Merhaba arkadaşlar, Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cake DeFi borsasının airdrop'undan bahsedeceğim. elli doları nasıl kazanabiliriz? Hangi şartları sağlamamız gerekiyor? Bunları konuşacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar elli dolar veya daha fazla DeFi Chain depozit ederseniz elli dolar kazanıyorsunuz. Tabi bunun belli şartları var. Bunlardan bahsedeceğiz şimdi. Cake DeFi bir borsa diyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle bu airdrop'un şartlarından bir tanesi referans linkiyle üye olmak arkadaşlar. Referans linkini ben videonun açıklama kısmına bırakacağım. O linke tıkladıktan sonra önünüze sign up üye ol sayfası gelecek. Bu şekilde referral code da altta yazar arkadaşlar. Tabi daha sonrasında bir kimlik onayı yapacağımız için buraya doğru isim ve soy isimleri, kendinizin kullandığı e-maili yazmanız önemlidir. Country ile yaşadığınız ülkeyi seçebilirsiniz. Şartları ve koşulları da onaylayıp sign up'a basıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir e-mail onaylama kısmı geliyor. E-mailinizi de onayladıktan sonra siteye giriş yapabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran gelecek. Karşınıza gelen ekranın bu bölümünde arkadaşlar profil ve settings kısmı var. Bu menüden profil ve settings'e tıklıyoruz. Bakın sol köşede Account Verification gözüküyor arkadaşlar. Hesabı doğrulama kısmı. Tabii ben daha önceden üye olup bu kampanyadan altı ay evvel faydalandığım için benim kimlik onayım doğrulanmış durumda. Kimlik onayı ile ilgili şimdi size hatırlatmam gereken birkaç husus var. Arkadaşlar öncelikle kimlik onayını yapıp yapmamak size kalmış. Bu bir tercih meselesi. Ancak ödülden yararlanabilmeniz için borsa kimlik onayını zorunlu tutuyor. Bu bilgiyi vereyim. Kimlik onayınızı yaptıktan sonra isim vesaire bilgilerinizi girdikten sonra ikinci bir aşama daha var. Burada da fatura veya bir ekstre kabul ediyorlar. Ancak ben daha önce test ettim. Daha hızlı onaylandığı için E-Devlet'ten aldığım P D F uzantılı ikametgahı gönderdim. Hızlı bir şekilde onaylandı. Bu toplamda onay süresi aslına bakarsanız işlemleri doğru yaparsanız iki üç saat içerisinde onaylanıyor. Ancak yoğunluğa bağlı olarak bazen altı saati on saati de bulabilir. Bunu belirteyim. Tabi bu tip belge gönderimlerinde tercih sizin, fatura veya ekstra da gönderebilirsiniz. Dediğim gibi ancak bunları ekran görüntüsü şeklinde göndermeyin. P D F uzantılı şekilde gönderirseniz kabul ediyorlar. Aksi takdirde ekran görüntüsünü kabul etmiyorlar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bunun onayını arkadaşlar bakın bu şekilde anlıyoruz. Status approved yazacak. Tüm işaretlemelerimiz tik şeklinde olacak ve size de bir onay maili geliyor. Mail bazen spam'a düşebilir. O yüzden buradan kontrol etmeniz daha doğru olacaktır. Bunun sonrasında arkadaşlar security kısmına tıklıyorum.
Bakın burada two factor authentication mevcut. Benimki burada tabii ki işaretli, aktif duruma getirilmiş vaziyette. Siz kimlik onayını yaptıktan sonra burası pasif durumda olacak arkadaşlar. Google Authenticator'ı tabii ki telefonunuza kuruyorsunuz. Bu kısmı aktif ettikten sonra Authenticator'ı kurup iki F A, yani bu bölümü etkin kılıyorsunuz. Bu güvenlik aşamasını yapmadan ödülü vermiyorlar arkadaşlar. Bu güvenlik aşamasını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tüm bunları gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar artık platforma elli dolar gönderebiliriz. Bu airdrop'un en güzel kısmı arkadaşlar, gönderdiğimiz tekrar çekebiliyoruz. Borsada parayı bırakmamız şart değil. O yüzden yatırımsız ve güzel bir airdrop. Şu menüden arkadaşlar balans kısmına tıklayayım. Arkadaşlar elli doları gönderdikten sonra bu kısma available kısmında verdikleri ödül tanımlanmış olacak. Bu gönderimi Dash veya Dogecoin şeklinde yapmanız daha doğru olur. Çünkü komisyon oranları daha az arkadaşlar. O sebepten dolayı elli bir dolarlık Dash veya Dogecoin göndermeniz sizin avantajınıza olacaktır. Onu site içerisinde gönderdiğiniz andan itibaren tabii kimlik onayınız ve iki faktör doğrulama az önce gösterdiğimin uygulamada etkin durumda ise ödülünüz bu bölüme tanımlanıyor arkadaşlar. Tabii burada kaç yazacak? Şu an DeFi Chain Coin'i iki nokta elli dört dolar arkadaşlar. Yaklaşık olarak tabii on dokuz nokta altı DeFi Coin burada gözükecektir. Tabii ki ben şu anki güncel değerden bunu hesapladım. Tabii bu DeFi Chain Coin'i artabilir, azalabilir. Kesinlikle anlattığımız bir yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden bu durumu gözeterek üye olun. Tabii ki tavsiyede bulunmuyorum. Ancak bizim için avantajlı olan kısmı nedir? İçeride para tutmadan gönderdiğimiz parayı tekrar geri çekerek yatırımsız olarak bu ödülden faydalanıyoruz. Buraya gelen ödül altı ay boyunca stake'te kalıyor arkadaşlar. Bize verdikleri elli dolarlık ödül altı ay boyunca stake olarak burada bekliyor. Biz altı ay sonrasında çekebilir duruma geleceğiz. Ama tabii dediğim gibi yatırdığımız elli doları hemen geri çekebiliyoruz. Yani bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Cebimizden herhangi bir para çıkmış olmuyor. Borsada da herhangi bir para tutmuş olmuyoruz bu şekilde. Bu kampanya on bir Şubat'ta sona eriyor arkadaşlar. Kazandığımız ödüller de tahmini olarak Temmuz ayı gibi açılır. DeFi Chain Coin'in değerine göre de buradan kazandığımız dolarları çekebiliriz. Bu stake kısmı aynı zamanda bize durduğu yerden bir A P Y oranı veriyor arkadaşlar. Staking kısmından şimdi size onu anlatayım. Şu an DeFi pool'unda, yani DeFi havuzunda A P Y oranı otuz sekiz nokta iki arkadaşlar. Yani bize verdiği on dokuz nokta altı DeFi Chain Coin'i burada aynı zamanda stake'te durmuş olacak. Onun da yıllık oranı şu an otuz sekiz nokta iki.
altı ay sonra bize güzel bir getiri getirerek Temmuz ayında da onu çekebiliriz. Tabi o zamana kadar belki DeFi Chain coin'i daha da artar, daha güzel bir kazanç elde ederiz. Daha da düşebilir. Belki kazancımızdan bir miktar kaybetmiş de olabiliriz. Ama sonuçta cebimizden bir para çıkmadığı için. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir de beş dolarlık ekstra bir hemen çekilebilir bir ödül de var. O da Learn menüsünden giriyoruz arkadaşlar. Burada bir quiz var. Bu quizin de cevaplarını şimdi size vereceğim. Sizle beraber yapacağım. Bu quiz'i de tamamlayarak beş dolar kazanıyorsunuz. Bunun sonrasında da eğer ki herhangi bir borsadan yatırma ve çekme işlemi yapmayan arkadaşlar için kısa şekilde Dash Coin'i nasıl göndeririz, nasıl alırız bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Learn kısmına girdikten sonra DeFi Chain, bakın burada bir quiz'i mevcut. Ben burada Learn'e giriyorum. Learn'e tıkladıktan sonra arkadaşlar bana burada DeFi Chain ile ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Bunu okuyarak geçebilirsiniz ve sonra Take the Quiz çıkıyor arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Burada sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi bu soruları tek tek yanıtlayarak siz de bu soruları cevaplayabilirsiniz. Tek tek göstereceğim. İlk sorumuzun cevabı DeFi Chain'in tanımlaması. İlk sorumuzun cevabı A şıkkı arkadaşlar. Submit diyorum. Correct answer. Doğru cevap verdik. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Tabi bu partları tek tek hepsinde gösteriyor. Şimdi ikinci sorunun cevabı da, ikinci sorumuzun da cevabı B arkadaşlar. Sizi sıkmamak adına hızlı bir şekilde geçeceğim bunları. Bu da doğru. Gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü sorumuz geliyor. Üçüncü sorumuzun cevabı C arkadaşlar. Bu da correct answer. Doğru cevabı verdik. Hemen hızlı bir şekilde dörde gidelim. Dördüncü sorumuzun cevabı B arkadaşlar. Bunu da doğru şekilde tamamladık. Bu sorunun cevabı da D arkadaşlar. Bunu da tamamladım. Doğru cevap correct answer'ı gördüm. Completed'a basıyorum arkadaşlar. Quiz'i de tamamladık. Bize bir tebrik mesajı gönderdi. Close yapıyorum. Tabii ben eski üye olduğum için bu beş dolardan faydalanamıyorum arkadaşlar. Ancak siz yeni üyeler hesabınızda bu beş doları quiz'i tamamladıktan sonra görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya Dogecoin'i nasıl göndeririz veya Dashcoin'i nasıl göndeririz? Ondan da ufak bahsedeyim. Bunun için Binance borsasını kullanabilirsiniz. Binance borsasına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar spot cüzdanı yatırma ve çekmeye tıklıyorum. Arkadaşlar tabii bunun için öncelikle marketten elli bir dolarlık Dash almanızda fayda var. Dash aldığınız zaman Dash Coin'in burada bakiyenizde gözükecektir. Nasıl bir transfer yapıyoruz? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın burada Dash Coin'i buldum. Burada deposit yani yatırma kısmı mevcut. Buna tıklıyorum. Önüme böyle bir ekran geliyor. Bu ekrandaki gördüğümüz adres benim Dash adresim arkadaşlar. Siz kendi Dash Coin adresinizi buradan kopyalıyorsunuz. Binance hesabınızdaki çekme bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Dash'i burada elli bir dolarlık bir Dash Coin'im vardı. Adresi buraya yapıştırıyorum. Bakın cüzdan adresi ile ağ otomatik olarak eşleşti. Burada herhangi bir başka ağ seçmenize gerek yok.
Ortalama varış süresini on dakika olarak belirtmiş Binance. Daha evvel de varabilir transferiniz. Yoğunluğa bağlı olarak da biraz da gecikebilir. Komisyon ücreti arkadaşlar iki lira altmış kuruş, iki T L'lik, iki buçuk T L'lik bir komisyon ücreti var. O sebepten dolayı uygun olduğu için Dash'i göstermek istedim. Buraya aldığınız Dash'i, yani elli bir dolarlık alın demiştim. elli bir doları seçerek burada çekme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar Cake DeFi borsasına Dash coinleriniz buraya geliyor arkadaşlar. Tüm işlemleri yaptıktan sonra bir referans linkiyle üye olup kimlik onayınızı gerçekleştirip sonrasında da security kısmından iki F A kısmını etkinleştirdikten sonra arkadaşlar Dash coin'i veya Dogecoin'i buraya komisyonlara uygun olduğu için onları söylüyorum. Yoksa Litecoin de var ancak biraz daha komisyonu fazla. O yüzden onu tercih etmenizi önermem. Buraya tam anlamıyla elli dolar ve fazlası bir Dash coin gönderdiğiniz zaman ödülünüz hemen bu kısma tanımlanacak arkadaşlar. Ödülünüz bu kısma tanımlandıktan sonra Dash coinlerinizi tekrar Binance borsasına çekebilirsiniz veya hangi borsayı transfer için kullandıysanız ona çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu airdrop'un en güzel kısmı o. Herhangi bir cebimizden para çıkmıyor arkadaşlar. Borsada herhangi bir para tutmayacağız. Direkt yatırma ve çekme işlemini yaptıktan sonra bize tanımlanan bir ödül olacak. Bu ödülü altı ay sonra A P Y oranıyla, stake oranıyla beraber çekmiş olacağız arkadaşlar. Yaptığım ve gösterdiğim hiçbir işlem yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrar belirteyim. Bilgi amaçlı size bu videoyu çekmek istedim. Dash coinlerinizi sonra buradan Binance borsasına nasıl alacaksınız? Geleceksiniz arkadaşlar Binance borsasına. Tekrar burada Dash coin'i bulacaksınız. Yatırmaya tıklayacaksınız arkadaşlar. Binance borsasındaki Dash coin adresiniz. Bunu kopyalayacaksınız. Dash coin'in withdraw sekmesine tıklayacaksınız ve buradaki adrese yapıştıracaksınız arkadaşlar. Yatırma ve çekme işlemi için two factor authentication code bakın burada da çıktı karşımıza. Bu önemli. O yüzden size en başta onu anlattım. Bu işlemi etkinleştirmeden hiçbir işleme başlamayın arkadaşlar. Bu önemli. Bu security, bu güvenlik olmadan herhangi bir yatırma ve çekme işlemine izin vermiyor borsa. Yatırma ve çekme işlemini de bu şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Daha önce bu borsanın etkinliğine katıldığım için size bu şekilde örneklendirme sundum. altı ay önce katıldığım bir etkinlikti. Etkinlik Şubat ayı içerisinde bitmek üzere. Bu da yeni başladıkları bir etkinlik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ödüllerimiz de yattığı için tekrardan tazeleme videosu çekmek istedim. Son olarak arkadaşlar şunu da belirteyim. Bakın burada bir referral kısmı var menüde. Bu kısma tıklarsanız kendi referans kodunuzu da burada göreceksiniz. Arkadaşlarınıza davet ederek referans ödülü kazanabilirsiniz. Kendiniz üye olup işlemleri tamamladıktan sonra Arkadaşlarınızı davet edin. Tüm aşamaları geçtikten sonra size de ödül tanımlanacaktır arkadaşlar. Burada kampanya ile ilgili bilgiyi de görüyorsunuz. on Şubat gecesine kadar, yani on bir Şubat'a kadar kampanya geçerli. Bu bilgiyi de verelim arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra bu videomuzun ödüllü bir video olduğunu da belirtelim. Videomuzu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz elli T L'lik ödülün sahibi olacaktır. Ödülün kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklanacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Telegram grubumuzda konuyla ilgili her türlü soruyu sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Sohbetler edip aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Bu linkleri izlediğiniz videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bu da Twitter hesabımız. Kripto para ile ilgili önemli haberleri takip edebilirsiniz. Bu da YouTube kanalımız arkadaşlar. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.